Kardeşim. Kardeşim dur dur dur. Lan. Lan uğraş.
Oğlum bir daha akıllı ol lan.
Selamünaleyküm Kire. Motor senin mi? Güzelmiş ha. Instagram'dan ekleyeyim seni ya. Dur hemen geliyorum ben. Buradayım. Sahibi dur. Aç. Alo.
Alo.
Kardeşim merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba, buyurun.
Ya kusura bakma rahatsız ediyorum da senin motor çalınmış mıydı?
Evet ya. Bana bir konum atsana kanka, acil çabuk, ben geleceğim.
Tamam hemen atıyorum. Kardeşim nereye? Dur dur.
Ne yapıyorsun?
Bekle bir dakika.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayırdır ya?
Kuzen bu motor senin de mi?
Oğlum motorun sahibi benim. Sen salak mısın?
Oğlum motorun sahibi benim. Lan nereye ikinci el aldın oğlum sen?
Nereden aldın? Lan ne vuruyorsun oğlum?
Kardeşim.
Lan ne vuruyorsun oğlum?
Kardeşim dur dur dur. Lan.
Koyarım seni şimdi ha.
Lan dur oğlum git lan.
Akıllı ol lan.
Dur abi durun abi boş ver abi.
Kaybol lan.
Ya oğlum yürü git lan şuradan. Uğraş.
Oğlum bir daha akıllı ol lan.
Abi boş ver boş ver, uğraşmaya değmez ya. Yürü git lan sen de.
Değil mi sen bana? Anahtarı verdin değil mi?
Anahtar sende sende.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek ya.
Sen bana yaz Instagram'dan bir çay çek.
Sıkıntı yok. Tamamdır.
Eyvallah sağ olasın.
Eyvallah kardeşim.
Allah'a emanet.